bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft S M P bölüm dört. Ee, evet şu anda dört dört dört, bak bu sefer karıştırmadım. Ee, arkadaşlar e, bugün e, sandık odası yapacağız ve görüyorsunuz şuradaki eşyalardan. Birazı değil, bayağısını kazdık. Uyusana, uyusana, uyusana. E, bu kadarını kazdık ve mob doğmaya başlamış. Kanka o e, cevherleri, şey cevherlerini acilen şey yapmamız lazım. E, şu kömür cevherlerini, kömür. Kömür cevherlerini alalım. Fuko sen şunları kazsana kanka. Şunları kaz, şunları. Şu kömür cevherlerini kaz. Bende ipeksi var ya. Hatta dur ben kazayım. Bende servet var. üç. E, Fuko çubuğa ihtiyacımız var. otuz tane. Sende var mıymış? Yokmuş. Yok, tam buldum buldum. Tam otuz tane. Al abi al. Al. Orayı meşalelendirmemiz lazım. Bir de e, sen bambu yerini hasat etsene kanka. Sen bambu yerini hatas, hasat etsene hasat. Yok oğlum. Hepsini bir yere atalım kanka. Yakalım. Yani bu kadar fazla taşa kimsenin ihtiyacı yok. Ne işimize yarayabilir ki? O zaman işimiz bittiğinde yapak oğlum. La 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 ba çi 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 chicken. Arkadaşlar bu arada gidip de arkadaşlar gidip de hile demeyin çünkü e, şimdi bakın acele ikimiz var Fenerlerden gelen. Dün ben bir tane daha wither kestim. Bir de verimlilik beş var bende. Fuko'da da var. Tek atıyoruz abi. Çok iyi. Onarım da var. Oh.
Lan zümrüt var. Zümrüt var kanka, zümrüt var, zümrüt var, zümrüt var. Kanka bak bir bak bak. Evet. Onu e, kırmam lazım. Evet gel. Oo. Benim bambular yok işte. Hepsini kırdım dedim ya. Evet, hepsini yok ettim. İhtiyar. Hiç kalmadı kanka. Hiç hiçbir şey kalmadı bu arada. Ben evet, çok fazla bambuya ihtiyacım vardı. Bekleyemezdim kanka. E zaten sen kendi kılıcınla kırmıyor muydun oğlum? Ben de otuz milyar tane şey olduğu için. Abi benim oyun acayip kasıyor şu an ya. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada bin abonede face, e, facecam gelecek. Abone olmayı unutmayın. Ben ne yapacaktım ya? <laughs> Abi bir dakika, ben ne yapacaktım lan? Ana. Ben ne yapacağımı unuttum oğlum. Neyse ya. Ha ha, hatırladım hatırladım. Aa, evet on dakikada biten Manhunt. Onu zaten çekmemiştik ya. E, ama aslında çekebilirdik ya onu. Niye? Biz çekelim işte. Hep Yusuf'tayı mı izleyeceğiz? Evet, onunki daha eğlenceli oluyor ama. Ama ölmemiştim. Benim orada iki kalbim mi ne kalmıştı ya, hatırlıyorum. İki kalp kalmıştım galiba. İki. Çünkü sen öldürdün. Hayır lan hayır. E, Ben bak sen orada ben crafting yaparken vurdum. Benim orada iki kalbim kaldı. Sonra ben kaçıyordum. Ağaçtan ağaca atlamaya çalışırken kilitledim beni. Kilitledim. Finish. Oğlum bana altın başarımı daha yeni geliyor bu arada. Altın alma başarımı. He? Ya başarım başarım değil de şu tarif kitabı.
Evet. O da pigmenden çıktı. Hayır. Pigmen dünyaya gelmiş oğlum, dünyaya. Oo oo oo, bu kadar fazla çakıl bize gerek gerekmiyor abi. Yani biraz fazla çakıl var sanki ya. Oyunum donuyor. Çıkacağım. Ay lanet olsun. <laughs> Amele S M P. O amelelerin bir tanesi sen, diğeri ben. Üçüncüsü de Ahmet. Fuko, çok ayıp. Çok ayıp. <laughs> Abi birileri dolduruyor ama kim işte ya? Biz de bilmiyoruz o dolduran kişiyi. Kim abi ya o? Acaba abi. Şüphe. Benden şüphe duydun değil mi? Oh my god. Oh hell. Niye? Ben kırma dememiş miydim lan sana? Ha? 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 Fuko, Fuko al. Al sen şu. La Fuko al şu çakma, al şu çakma, al şu çakma. Aldın mı? Al o çakmağı yerdeki e, aldın oğlum. Almış olmak zorundasın. Kanka yer, yerdeki taşları yak az önce. Tamam o zaman sen de yardım et köle.
İnşallah inşallah inşallah. Oğlum bu arada bitti lan. Kanka bitti. Hı. Evet. Yo bu arada şey acele yine biraz daha hızlı koymana yarıyor. Hayır lan. Oğlum bu arada istiyorsan deneyelim. Bence var ya bu arada. O kadar da değil oğlum. Minecraft yapmıştır bir şeyler. Abi niye bu kadar fazla çakıl var? Evet evet daha uzun yapacağız zaten. Aha velet zombi var. Ses aldım. O bizden korksun oğlum artık. <laughs> Bu kadar fazla bile o. Ne yapacağız biz ya? Aa bir dakika Fuko Fuko. Gel gel. Gel gel gel. Niye? Ben tüm şalkırlarımı buraya koydum. Bu arada şu şalkır mükemmel ya. En sevdiğim şalkır bu. Ben tüm blokları topluyorum şu an. Çünkü içi tamamıyla ölümsüzlük totemi dolu. Ağlarım. Bırak o şalkırı. Ya onlar benim envanterimde. Onlar benim envanterimde. Evet. Ya benim bırak ya şalkırlarıma bakmayı. Bırak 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 bırak. Oh!
Fuko gel lan, eşyalarım burada. Kanka yumrukla vurdum lan. La Fuko. Gel, eşyalarım burada. Ya Fuko. La Fuko. Arkadaşlar Fuko oyundan ayrıldı. Beni yalnız bıraktı bu zombilerin yanında. Ee, şunlar şunlar onun. Adalvalı onun. Elmas eşya. Trident. Bu benim. Of tamam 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 sorun yok. Bir an çaldı zannettim de. Şu şu. Hayır hayır kürek benim, bir dakika kürek benim. Bu onun, bu onun. Bu benim. Çikiçan. Hay. Nani gaski. Chocominto yirmi. Hatta en azından eşyaları yok olmayacak arkadaşlar. Sorun yok. Hiç problem değil. Bir dakika arkadaşlar, yazayım ben şuna da. Gelsin. Lan. Lan gel. Gel. İsteye yazabilsem. Diyerek öldürmedim. Yumruk attım zaten. Tamam arkadaşlar, gelirse gelir, gelmezse gelmez. O bizim problemimiz değil. Şu an ben burayı düzeltmek zorundayım ya. Al şuradan biraz. Çık yukarı. Tut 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 tut.
Tamam, bitti. Şimdi yüz katmana. Şurayı yine olur. Devam kazmaya. Ben kazmamı yenilemeye gitsem mi? Gitmeyeyim ya şu an. Şu an gitmeyeyim de. Arkadaşlar görüyorsunuz Furkan'ın yaptığı ayıp. Yani o kadar o beni çağırdı sunucuya, tamam mı? Ben oyun oynuyordum. Minecraft dışında şeyler oynuyordum. İşte Valorant'tır falan. İşte beni çağırdı. Yaptığı şeye bak. iki, üç, dört. üç blok mu olsa ya? Yok, boş ver. Bir blok daha yukarı. Üf, tamam böyle. Şimdi şöyle koy biraz etrafa da.
Arkadaşlar o benim yumruk vurduğuma inanmıyor. Bir şey olmaz. Videoyu ona atarım. İzler, yumruk vurduğumu görür. Ee, işte şu an ne yapacağım? Buraları full kazacağım maalesef. Arkadaşlar ben kazıp geleyim. Sizi hiç böyle hızlandırılmış falan zorlamayayım. O zaman bay bay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Maalesef hepsini dolduramadım çünkü sandığım yetmedi. Evet. Görüşürüz. Bay bay.